Merhaba öğrencilerim. Yeni bir dersimizle, online dersimizle yeniden karşınızdayız. Evet, bugün yeni bir konuya geçeceğiz. Bugünkü konumuz gençler, anayasadan gelen güç konusunu işleyeceğiz. E, bugünkü dersimizde özellikle e, anayasal süreçleri, ülkemizdeki, tarihimizdeki anayasal süreçleri işleyeceğiz bugün. Evet, devletler vatandaşların barışını, huzurunu, güvenini, refahını ve mutluluğunu sağlamak için çalışırlar, değil mi? İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti de kurulduğu günden bugüne kadar vatandaşlarına karşı görev ve sorumluluklarını ne yapmaktadır? Yerine getirmektedir. İşte devletimiz görev ve sorumluluklarını ne yapar? Yasalarla yerine, yani kanunlarla yerine getirir. İşte bu kanunların, yasaların temelini ne oluşturur? Anayasa oluşturur. Peki anayasa nedir o zaman? Anayasaya baktığımız zaman da bir devletin yönetim biçimini belirten, yasama, yürütme, yargılama güçlerinin nasıl kullanılacağını gösteren, devletin temel niteliklerini belirten ve vatandaşların temel hak ve hürriyetlerini içeren en temel yasaya biz ne diyoruz? Anayasa diyoruz. Evet, anayasalar halk oylamasıyla kabul edildiği için bütün kanunlardan nedir? Üstündür ve bundan dolayı da hiçbir kanun nedir? Anayasaya aykırı olamaz. Ülkede yapılan bütün iş ve eylemler nedir? Anayasaya uygun olmak zorundadır. Evet, tabii ki anayasalar işte bugün kabul edildi, ilelebet devam mı edecek, hiç değişmeyecek mi? Hayır. Anayasalar çağın ve toplumun ihtiyaçlarına ve değişen koşullara bağlı olarak ne olabilir? Zamanla anayasalar değiştirilebilir. İşte Türk tarihine baktığımız zaman işte İslamiyet öncesinde neydi? Bizim yazılı bir anayasamız yoktu. Ee, genelde toplumsal ve devlet düzeni neydi? Yazısız hukuk kuralları denilen töreye bağlıydı. İşte bu yazısız hukuk kurallarını yazılı hale getiren Türk devleti hangisi olmuştu? Uygurlarla birlikte yazılı hale gelmişti ve Osmanlı İmparatorluğu'yla birlikte de ne oldu?
Türk tarihinin ilk yazılı anayasası olan Kanun-u Esasi ne oldu? İkinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz yetmiş altı yılında hazırlandı. Ardından yeni Türk Devletimizin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye veya diğer bir adıyla bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hazırlandı. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazırlamış olduğu ilk anayasa olan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve geçen yıla kadar, burada dikkat arkadaşlar, bazen hani basım kitapların basımı eski olduğu için şöyle yazabiliyor veya sorularda şöyle çıkabiliyor. En uzun süre yürürlükte kalan anayasa olarak geçmekteydi. Yalnız artık bu yanlış. Çünkü bu anayasamız yaklaşık otuz yedi yıl yürürlükte kaldı. İşte ardından bin dokuz yüz altmış bir ve halen günümüzde kullandığımız bin dokuz yüz seksen iki Anayasası otuz sekizinci yılına girdiği için nedir? En uzun anayasamız artık ne oldu? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası değil. Artık bundan sonraki söylemlerimizde ne diyeceğiz? En uzun süre yürürlükte olan anayasamız nedir? bin dokuz yüz seksen iki. Yani bu anayasamız da elbet değişebilir mi? Değişebilir ama yaklaşık en azından bu yıldan itibaren otuz sekiz yıl daha ne diyeceğiz? Önümüzdeki otuz sekiz yıl daha, yani en azından iki bin elli sekiz, yani iki bin elli dokuz yılına kadar anlatımlarımızda hep ne diyeceğiz? En uzun süre yürürlükte kalan anayasa diyeceğiz. O da nedir? Yani, e, iki bin yirmi birde olur ya, tabii ki değiştirmek kol hemen öyle kolay değil. Değişti. Ondan sonra ancak iki bin elli dokuz yılından sonra ne diyebiliriz? İşte yeni yapılan anayasaya en uzun süre yürürlükte kalan anayasa diyebiliriz. Yani günümüzde şu an için tarihimizdeki bu beş anayasa içinde, dört anayasa içinde yeni Türk Devleti için, yani Türkiye Cumhuriyeti için bin dokuz yüz seksen iki Anayasası en uzun süre yürürlükte kalan anayasamız oldu. Evet, bu anayasamızın bazı maddelerine baktığımız zaman anayasamızın ilk üç maddesi değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi ne yapılamaz, edilemez maddelerdir. İşte bu maddelere baktığımız zaman işte devletin şeklini belirten, devletin niteliğini belirten, devletin resmi dilini, milli marşını ve başkentini belirten maddeler Değiştirilemez ve değiştirilmesi dahi teklif edilemez. İşte devletin şeklini belirten birinci maddemize baktığımız zaman Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani yönetim şeklini, rejimini belirten maddedir. İkinci maddemize baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başka, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir demektedir. Birazdan arkadaşlar bunları tek tek zaten işleyeceğiz. Burada açıklamıyorum. Evet, üçüncü maddemize de baktığımız zaman Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekilde belirtildiği üzere belirtilen beyaz ay yıldızlı albayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti nedir? Ankara'dır. İşte bunlar dördüncü maddemizde de anayasamızda yazar ki ilk üç maddenin değiştirilemeyeceği, değiştirilmesi teklif bile dahil, dahi edilemeyeceği yazmaktadır. Evet, evet Türkiye anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel niteliklerine baktığımız zaman anayasamızın ikinci maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne dedik demin? Demokratik, laik, sosyal, hukuk, insan haklarına saygılı ve Atatürk milliyetçiliğine bağlı nedir? Bir devlettir. Evet, bir devletin ne dedik? İlk madde demokratik demiştik Türkiye Cumhuriyeti Devleti için. Bir devletin demokratik devlet olabilmesi için bazı niteliklerin bulunması gerekir. İşte bu nitelikler sözde kalmamış, anayasa ve yasalarımıza yasalarımızda uygulanması zorunlu kurallar haline gelmiştir. Anayasamızın ikinci maddesine göre Cumhuriyet'in temel nitelikleri şu şekilde yer, yer alır. Demin söylediğimiz üzere yer alır. Demokrasi, hakimiyetin millete ait olduğu bir siyasi rejim olduğunu geçen derslerimizde görmüştük. Bu nedenle demokratik devletlerde yöneticiler nedir? Seçimle iş başına gelir, değil mi? Evet, vatandaşlar seçme ve seçilme hakkına demokratik devletlerde sahiptir. Herkesin eşit oy hakkı vardır. Yani e, daha önceki demokrasi konusunda görmüştük. Cumhurbaşkanının da bir oy hakkı var, benim de nedir? Bir oy hakkım vardır. İşte bu nedir? Eşit oy hakkıdır. Seçimlerde oylamalar gizli, yani gizli dediğimiz şu zarflara kabinler içinde gizli olarak kimse olmadan yapıyoruz. Ama e, sayımlar ise nedir? Açık olarak yapılmaktadır. Böylece millet sahip olduğu egemenlik hakkını temsilcileri olan milletvekilleri aracılığıyla ne yapıyorlar? Kullanıyorlar değil mi? İşte milletvekilleri aracılığıyla bu haklarını ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Bir devletin demokratik, çağdaş ve modern bir devlet olabilmesi için insan hakları, insan haklarını anayasal bir hak olarak nedir? Vatandaşlarına tanımış olması ve insan hakları ihlallerinin suç olarak kabul edilip bu suçu işleyenlerin cezalandırılması nedir? Gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan haklarına saygılı bir devlettir. İnsan hakları vatandaşlarımıza anayasal bir hak olarak tanınmıştır. Demokratik devletlerde hiçbir düzenleme ve uygulama ne olamaz? Anayasaya aykırı olamayacağına göre tüm hukuk sistemimizde insan hakları çerçevesinde nedir? Düzenlenmiştir. Evet, demokratik devletlerde egemenliğin kullanılması hiçbir şekilde ne yapılamaz? Kısıtlanamaz. Egemenlik bir kişiye, bir zümreye veya bir sınıfa bırakılamaz. İşte egemenliğin bir sınıf veya zümrede olduğu yönetim şeklinin hangisiydi? Evet, söylediğiniz üzere neydi bu egemenliğin bir zümreye verildiği? Oligarşi yönetimiydi değil mi? Evet. Hiç kimse veya veya hiçbir organ kaynağını anaya ve anayasa ve yasalardan almayan bir yetki kullanamaz, uygulama ne yapamaz? Yapacağımız her yetki ve uygulama neye dayanmalı? Kanunlara, dolayısıyla neye dayanmalıdır? Anayasaya. Böylece anayasa maddesinde belirtilen nedir? Adalet anlayışını ne yapmış olacağız? Sağlamış olacağız. Evet, buraya kadar işlediğimiz konuyla ilgili bir örnek sorumuza bakacak olursak, Demokrat, demokratik bir devlette aşağıdakilerden hangisinin korunması beklenemez? Demokratik devlet, halk devlet yönetimine seçimlerle katılır. Millet egemenliği, millet egemenliğini kendi seçtiği temsilcileri aracılığıyla kullanır. Milletin temsilcilerinden oluşan meclis hakimiyetin tek kaynağıdır. Yani soruda bize ne diyor? Demokrasiyle uyuşmayan bir şeye bakacağız. Halkın egemenlik haklarını demokrasi korur mu? Tabii ki en önemlisi değil mi? E, meclisin ülkedeki otoritesini demokrasi koruyacak mı? Çünkü halkın egemenliği nerede temsil ediliyordu? Mecliste. Kişisel egemenlik anlayışını korur mu? Kişisel egemenlik anlayışı neydi? Monarşiydi. Ve monarşi de tamamen nedir? Demokrasi ile neydi? Zıttı değil mi? O zaman demokrasi kişisel egemenlik anlayışını değil, halk egemenlik anlayışını korur ve insanların temel hak ve hürriyetlerini yine demokrasi ne yapar? Korur. Yani cevabımız ne olacak? Kişisel egemenlik anlayışı olacak. Evet, diğer bir e, maddemiz neydi? Laik devlet anlayışı. Laiklik, devlet, din ve diş, devlette din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı yürütüldüğü, e, inanç özgürlüğün olduğu devletlere biz ne diyoruz? Laik devlet. Yani din ve devlet işlerinin kısacası birbirinden ayrılmasına laiklik, din ve devlet işlerini birbirinden ayıran devletlere de biz ne diyoruz? Laik devlet diyoruz. İşte laik devlette din ve devlet işleri birbirinden ayrı yürütülür. Devletin inançlar ilgili ile ilgili konularda nedir? Tarafsızdır. Ülke yönetiminin dini kurallara göre değil, akıl ve bilime göre rehberliğinde rehberliğinde hukuka göre uygulanır. Herkes istediği dini seçmekte ve ibadetlerini yapmakta nedir? Özgürdür.
Hiç kimse dini inançlarından dolayı nedir? Ayrımcılık ve baskı hiç kimseye ne yapılamaz? Yapılamaz. İşte laiklik kısacası nedir? Din, devletin hiçbir din veya mezhep karşısında taraf olmamasıdır. Her din ve mezhebe aynı tarafta, aynı uzaklıkta olmasıdır. İşte Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya baktığımız zaman e, Ramazan bayramı için Müslümanları tebrik etmesi, işte e, Noel yortusu için Hristiyanlara bir mesaj yayınlaması laik devlet nedir anlayışının bir sonucudur. Yine diğer bir bu konuyla ilgili sorumuza baktığımız zaman ülkemizde devlet ve dine dayalı ayrıcalıkları reddeder. Tüm vatandaşların din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Din ve vicdan özgürlüğü ne ile sağlanıyordu? Laiklik ile sağlanıyordu ve din ve vicdan özgürlüğünü sağlayan devletlere biz ne diyorduk? Laik devlet diyorduk. Evet, sosyal devlet anlayışı, bunu daha önce de görmüştük. İşte sosyal devlet ekonomik ve toplumsal yönden vatandaşların tümüyle ilgilenen, toplumun yararını gözeten, ihtiyaç sahiplerinin gereksinimini karşılayan devlete biz ne diyorduk? Sosyal devlet diyorduk. Sosyal devlette işte devlet okullarında eğitim, öğretim parasızdır. İşte sosyal güvencesi olmayanlara devlet e, sağlık imkanlarından yararlandırılır. E, çocuk yuvaları ve huzur evleri bulunur. altmış beş yaşını doldurmuş muhtaç ve kimsesiz vatandaşlar ile e, özürlü e, ve muhtaç kişilere aylık bağlanır. İşte çalışanlar için sosyal güvenlik kurumları bulunur. İhtiyaç sahiplerine devlet yardım eder. Şehit ve gazi yakınlarına devlet ne yapar? Aylık bağlaması sosyal devlet anlayışıyla ilgilidir. Yani kısacası güçsüz güçsüzler güçsüz güçlülerin karşısında devlet tarafından kollanır ve korunur. İşte taşımalı eğitim yine nedir? Ee, bu taşımalı eğitim dediğimiz şu an sizlerin hani kullandığınız servisler değil. İşte bazı köylerde nedir? Okullar olmadığı için o köydeki çocukların servislerle alınıp başka bir yerdeki okullara götürülmesine biz taşımalı eğitim diyoruz. Yine bu taşımalı eğitimde nedir? Sosyal devlet anlayışı gereğidir. İşte devletin oluşturmuş olduğu yaşlı destek programı, hani yaşlılar için onlara sosyal hayatta ayrıcalıklar tanıyabilmek, yardım edebilmek, sosyal hayata uyum sağlamaları için YADES programının uygulanması, yani yaşlı destek programının uygulanması yine nedir? Sosyal devlet anlayışı doğrultusunda yapılan gelişmelerdir.
İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nda işte sizlerin de o bildiği üzere ders kitaplarının ücretsiz dağıtılması yine sosyal devlet anlayışı itibariyle olmuştur. Bir devletin yurttaşlarının onurlu bir hayat sürmeleri için onların ihtiyaçlarını karşılaması devletin hangi niteliğiyle ilgiliydi? Laik devlet neydi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıydı. Hukuk devleti birazdan göreceğiz. Yasa ve kanunlara göre yapılmasıydı. Demokratik devlet egemenliğin millette olmasıydı. Ama sosyal devlet ise neydi? Toplumun ihtiyaçlarını karşılayan devlete biz ne diyorduk? Sosyal devlet diyorduk. Evet, hukuk devleti. Hukuk devleti herkesin kanunlar önünde eşit olduğu ve devlet işlerinin hukuk kurallarına göre yürütüldüğü devlet demekti. İşte e, hukuk devletine göre güçler ayrılığı ilkesidir. Güçler ayrılığı ilkesi nedir? Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin işlerinin birbirinden ayrı yürütülmesidir. Yasama nedir? Yasa yapmak. Yürütme neydi? Bu yasaların uygulanmasıydı. Yargıda bu e, yasalara uymayanların cezalandırılması işlerine de biz ne diyorduk? Yargı. İşte güçler ayrılığı ilkesi nedir? Yasama, yürütme ve yargının farklı ellerce kullanılmasıydı. Yöneticilerin yaptığı bütün işlerin yargı denetimine açık olması, yani kimsenin sorumsuz olmaması. Kanun önünde herkes nedir? Eşittir. Yani herkes yaptığı aynı suç için ne yapacak? Aynı cezayı alacak. Haksızlığa uğrayanların haklarını mahkemelerde arayabilmesi. Mahkemelerin bağımsız olması. İşte devletin ve vatandaşların anayasaya uygun hareket etmesi ve bunun anayasa mahkemesi tarafından denetlenmesi yine nedir? Hukuk devleti anlayışıyla ilgilidir. Yani bizim bütün kanunlarımız nedir? Anayasaya uygun olmalıdır. Ve böylece ne dedik? Bu uygunlukla birlikte adalet mülkün temeli diyerek herkesin kanunlar karşısında eşitliğini sağlamıştır. Sorumuza baktığımız zaman bu durum devletin öncelikle hangi özelliğinin bir sonucu olarak gösterilebilir? Ülkemizde ekonomi, sağlık, yönetim, eğitim gibi yaşamın tüm alanında Yasalar geçerlidir. Yöneticiler de bu yasalara uygun hareket etmek zorundadır. Yasa, kanun neyle ilgili kavramlardı arkadaşlar? Hukukla. Bu da neyin göstergesidir? Hukuk devleti özelliğinin göstergesidir. Saydığımız özelliklerinden biri de neydi? E, Atatürk milliyetçiliğine bağlı bir devlet demiştik. İşte nedir? Geçmişte bir arada yaşamış, şimdi de bir arada yaşayan, gelecekte de de bir arada yaşama inancında ve kararında olan, aynı zaman aynı vatana sahip çıkan, aralarında dil, kültür ve duygu birliği olan insan topluluğuna biz ne diyoruz? Millet diyoruz ve Atatürk milliyetçiliğine göre ırkı, düşüncesi, inancı ne olursa olsun kendini Türk bilen kişi Türktür. Yani Atatürk milliyetçiliği ırk milliyetçiliğine değil, daha çok düşünce milliyetçiliğine dayanır. İşte daha önce de değindiğimiz üzere insan haklarına dayalı bir devletiz. Ve işte bakanlıklarımıza baktığımız zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi nedir? Yasama koymak ve bunları değiştirmek veya kaldırmak görevini yapar. Savaş ilanına karar verir. Para basılmasına karar verir. Genel af ve işte özel af ilanına karar verme gibi bazı yetkileri vardır. İşte e, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı, yani bizim bağlı olduğumuz bakanlık, eğitim ve öğretim yönetime yönelik politikaları belirler. Eğitim araç ve gereçlerini hazırlar. Eğitim öğretim programlarını hazırlar. Öğretim metot ve tekniklerini geliştirir. İşte e, Aile ve Çalışma Sosyal Politikalar Baka, Hizmetler Bakanlığı'na baktığımız zaman sosyal hizmet ve yardım politikalarını uygular. Aile yapısını, yapısı ve değerlerine yönelik çalışmalar yürütür. Çocukları, yaşları ve engelleri ihmal ve istismardan koruma işlerini yapar. Ee, Adalet Bakanlığı'na baktığımız zaman adaletle ilgili bütün işleri yapar. Ee, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na baktığımız zaman iç güvenlik ve kuruluşlarını idare eder. Kıyı ve karasularının emniyetini sağlar. Her türlü kaçakçılığı takipten men etmeye çalışır. Nüfus ve vatandaşlık işlerini yine İçişleri Bakanlığı yürütür. Ee, Diyanet İşleri, dikkat, Bakanlığı değil, Başkanlığı, işte din ve devlet işlerinin laik devlet Dolayı Diyanet İşleri Bakanlığı değil, Başkanlığı İslam dininin esaslarıyla ilgili işleri yürütür. Din konusunda toplumu aydınlatır. İbadet yerlerini, yönetimini yine ne yapar? Diyanet İşleri Başkanlığı yapar. Evet arkadaşlar, gençler, bugünkü dersimiz burada bitti. Lütfen konumuzun tekrarını, konumuzla ilgili e, ekstra sorular, ödevlerimizi yapmayı unutmayalım. Ve şimdiden sizler aracılığıyla bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. İyi bayramlar.